Zühd var, takva. Zühd ne demek? Bak zühd üç harften oluşuyor. Z, H, D. Zühd sahibi. Birin, Z, zinet. Dünyanın süsünü terk ediyor. Ondan sonra zühd derken arada H var. H, heva. Nefsin istekleri. D, dünya. Yani Z, H, D. Zühd olabilmen için efendim zineti, süsü püsü, allı pullu böyle şeyleri terk ediyor. Heva, nefsinin arzuları, efendim onlardan nefsini engelliyor. Üçüncüsü dünya, dünyayı terk ediyor. Dünyayı terk ediyor derken ne demek? Yani işi gücü bırakıyor demek değil. Yani helalinden kazanıyor, çoluk çocuğu bakıyor. Onlar e, dünyacı olduğunu göstermiyor. Yeter ki helalinden kazan et. O ibadete sevaba da döner niyetini güzel becerebilirsen. Çalıştığın yer İslami, efendim namazlarını kılabiliyorsun. Efendim işte Kur'an'a sünnete muhalif bir işin değil. İslam'a uygun bir işte çalışıyorsun. Namazlarını kılıyorsun. Çoluğunu çocuğunu helal rızık götürüyorsun. Tamam, bu da ibadete gir- giriyor zaten. Onları kimseye muhtaç etmemek. Allah'ım sen bana bunları emanet ettin. Onun için çalışıyorum. Bu niyetle olduğu zaman o da ibadet oluyor. Aksi takdirde tamamen dünyadan ele tek çekmek demek değildir yani dünyayı terk etmek. Allah'ım bu işleri ölçülü yapabilmeyi bizlere nasip eylesin. Evet, hevai nefse düştüğü nas bu anda. Fıkıh, tefsir, hadis kaldığı nihanda. Yani fıkıh okuyan, tefsir okuyan, hadis okuyan veya okuyanları dinleyen kalmadı diyor. Nihanda çok uzakta kaldı bu kitaplar diyor ya. Bu kitapları açıp okuyan kalmadı diyor yüz yetmiş sene evvel. Er alim, er abid bu şanda. Hocalar da okumaz oldu. İbadet eden sofiler de okumaz oldu. Hiç kitap açan yok diyor yüz yetmiş sene evvel. Şimdi bir avuç işte dinleyen, işte bir ayet okunacak, bir hadis okunacak dinleyen. Öyle evde ayet okunan, hadis okunan kaç tane ev çıkar ya? Allah'ım bizim evimizi, ocağımızı ilim ocağı ile ya Rabbi, amel ocağı ile ya Rabbi, ihlas ocağı ile ya Rabbel alemin ve ya hayran nasirin. Hemen bu nastan ayrılıp Hakk'a gidelim diyor. Bunlardan olmayalım diyor. Biz yine tefsirimizi okuyalım, fıkhımızı okuyalım, hadisimizi okuyalım. Nefislerimizin arzularından kendimizi engelleyelim, nefse uymayalım diye nasihat ediyor. Öyle cemali, ba kemale seyredelim. Allahu Teala Rabbimizin cemalini seyretmeyi bizlere nasip eylesin. Amin, amin. Rabbimizin cemalini seyretmek için yüzümüz aydın olması lazım. Çünkü ayet-i kerimede ne buyuruyor?
İlâ rabbiha nazira. Rabbilerinin cemaline bakacaklar. Rabbimizin cemalini seyredeceğiz ama kimler yapacak? Vücuhu yevme izin nazira. Yüzü aydın olanlar, parlak olanlar, efendim nurlu olanlar Rabbisinin cemalini seyredecek. Şimdi bak bu geçenlerdeki hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nazzarallahu imraen, Allah o kişinin yüzünü aydın etsin ki semi'a mekaleti feve'aha, benim sözlerimi dinledi, anladı. Efendim işte bak şu anda onun sözlerini dinlemek için toplanıyoruz ya. Efendimizin duasını alıyoruz. Allah onun yüzünü ak etsin, yüzünü aydın etsin. E, yüzü aydın olanlar sadece Rabbinin cemalini seyredecek. Yani Rabbisinin cemalini görsün demektir. Rabbim cümlemize nasip eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Şimdi